Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki tane tabak kullanarak, plastik kullanarak çok güzel karton veya plastik bir tabak kullanarak güzel bir etkinlik yapacağız. Öncelikle üstüne bir kız çiziyoruz. Ben çizip geliyorum. Hem, hem boyayacağım hem de çizeceğim önce. Ve çizdim arkadaşlar. Bu şekilde. Eteği olmalı, böyle üçgen olacak ki kesebilelim. Bir dakika, hemen makas alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde makasımı arkada unutmuşum. Masada unutmuşum. Şimdi şu şekilde kesiyoruz. Ben kesip geleceğim. Bakın çok güzel kestim arkadaşlar. Bu şekilde ayırdım. Şimdi buraya da bunu buraya koyuyorum. Ve bir kalem yardımıyla bakın ne yapıyorum arkadaşlar. Çiziyorum. Döndürüyorum arkadaşlar. Çize çize ilerliyorum. Bu şekilde oluyor. Buradaki görüntüde. Ben çizip geliyorum arkadaşlar. Çok vakit gidiyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde çizdim ben. Şimdi altıyla bir işim yok. Şimdi üstüyle üstü lazım bize. Arkadaşlar şimdi buradaki şekiller çizeceğiz. Ve etek yapacağız bunları. Herhangi şekil çizebilirsiniz. Ben yıldızlı bir etek olsun istiyorum. İşte bu şekilde bayağı yıldız çizdim. Burası da kalpli olsun. Bu eteğim kalpli kalpli bir etek olsun. Kalpli kalpli bir etek oldu bu da arkadaşlar bu şekilde. Bu da şöyle. Uy, kaydı hemen. Şöyle devam ediyorum. Arkadaki ses radyonun sesi. Annem orada iş yaptığı için ses geliyor radyodan arkadaşlar. Eteğim de şöyle bir etek olacak. Bu eteğim şöyle çapraz çizgileri olan bir etek olsun.
Önce düz çizgi çizeceğim. Yan yan çizgi çizerek dörtgen kare. Evet arkadaşlar, şimdi bunu kalemlerle boyayacağız. Evet arkadaşlar, şu şekilde boyalarımız çıkarttık. Çok güzel renkler. Siyahı alıyorum. Kahverengiymiş, yanlış yaptım. Ve yıldızların içine siyaha boyuyorum. Hmm, çok güzel. Ya. Evet arkadaşlar, ben çekiyorum sandım ama çekmiyormuşum aslında. Durdurmuşum videoyu. Evet arkadaşlar, ben bunu boyayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben boyadım. Bu şekilde çok güzel oldu. Buradaki kızımı alıyorum. Buraya koyuyorum. Ve hemen bir tane neydi, raptiye alıyorum. İşte şuradaki raptiyemi bakın. Şuraya ben bir delik çizmiştim. Çizgi çizmiştim. Tam oraya batırıyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde raptiye geçirmiştim ya. Böyle bunu arkaya çeviriyorum. Allah! İşte arkadaşlar bu şekilde raptiye geçirdim ve arkasına bakın. Raptiyenin ucu. O da elime batmasın diye şöyle bir silgi ile kapatıyorum. Ve işte bu şekilde oldu. Şimdi arkadaşlar bakalım. Bakın. Hı, bu şekilde gezebilir kızımız diyorum. Veya bunu beğenmedim. Bu eteği dursa yok, bunu da istemedik. Bu eteğiyle mi dursa bu da güzel değil. Bu eteğiyle mi dursa bu da olmadı. Bu eteğiyle dursun. Bakın çok güzel oldu. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Güle güle. Hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şuradaki like tuşuna, şuradaki abone ol tuşuna, iki pay nerede? Şuradaki paylaş tuşuna ve şuradaki yorum yerinde de bir eğer yaptıysanız yorumlara yaptım yazın. Yapmadıysanız da yapmadım yazın. Ben de size kalp atacağım. Yaptıysanız eğer kalp atacağım. Yapmadıysanız da yıldız atacağım size. Güle güle. Beni izlemeyi bırakmayın. Çok güzel şeyler atacağım size.